Yeşil dondurma, yeşil dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı dondurma, sarı dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Pembe dondurma, pembe dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi dondurma, mavi dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Kırmızı sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Pembe sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ertuğrul'un sakız makinaları. Sarı sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Aferin. Pembe sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte bu.
Bu. Bak bu pembe sakız. Evet. Kırmızı sakız makinesi neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bakayım sakız makinalarına. Ay çok güzel. Çilek şeker, çilek şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Çilek şeker, çilek şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bu da benim çilek şekerim. İkisi senin, bunlar benim. <gasps> Benim şekerimi de aldı, ver bana.
Anne bunu alabilir miyim?
Hayır.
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 Anne bunu alabilir miyim?
Evet.
Yeah.
Oley.
Oley.
Sarı yumurta, sarı yumurta neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Pembe yumurta, pembe yumurta neredesin? <laughs>
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi yumurta, mavi yumurta neredesin? Mavi yumurta da buradaymış.
Buradayım.
Mavi yumurta benim olsun mu Ertuğrul?
Yok olsun.
Olmasın mı? <laughs> Ertuğrul bak bir sürü renkli yumurta.
Hangisini istiyorsun? Seç bakalım bir tanesini. Kırmızı yumurta mı? Mavi yumurta mı? Yoksa sarı yumurta mı? Hepsini mi istiyorsun? Sarı benim olsun. Gel buraya bakayım. Kırmızı dondurma, kırmızı dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi dondurma, mavi dondurma neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bakayım dondurmalarına. Vay! Mor şeker, mor şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Mavi şeker, mavi şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı şeker, sarı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Bakayım şekerlerine. Vay! Mavi lollipop, mavi lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Sarı lollipop, sarı lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Turuncu lollipop, turuncu lollipop neredesin?
Buradayım, buradayım, işte yokum.
Hepsini aldı Ertuğrul. Portakallı şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Limonlu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, buradayım ben.
Karpuzlu şeker neredesin?
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Meyveli şekerler.